Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Medine'ye hicret etti. Yaptığı ilk işlerden bir tanesi Mescid-i Nebevi'yi inşa ettirmesi. Ne yapıyor? Müslüman halkı cemiyeti mescid etrafında bir cem ediyor. Doğru mu?
Ya.
Evet. Ardından o mescidin fonksiyonu şimdi hani böyle aman susun falan diyorlar büyüklerimiz. O yavrularımız camiye gel. Burası oyun parkı mı falan. Bu tepkilere gerek yok. Bu tepkilere gerek yok. Çünkü Peygamber Efendimiz camiyi öyle kullandı ki yeri geldiğinde o cami içerisinde savaş kararı aldı. Yeri geldiğinde belki de değil mi edebe mugayyir olan bedevinin hareketini hoş gördü. Yeri geldiğinde nikah kıydı. Yeri geldiğinde istişare heyetini orada topladı. Yeri geldi mescidin bir köşesini Ashab-ı Suffe dediğimiz medrese şeklinde kullandı.
İslam'ın ilk üniversitesi.
Orada kurralar yetişti. Sonra Feyzullah abimin dediği gibi yayıldılar dünyaya. Ondan sonra bugün Çin'de sahabe kabri var. Bugün İstanbul'umuzda Eyüp el Ensari var.
Şimdi.
Neden? İşte bu şuurdan dolayı.
Hocam benim